Selamlar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Bambu Lab P2S Combo modelinin kutu açılımını yapacağız. Daha öncesinde zaten bir 3 boyutlu yazıcım vardı ama artık model yükseltmek istedim ve bu cihazı tercih ettim. Neden bu cihazı tercih ettiğimi videonun ilerleyen dakikalarında detaylı şekilde anlatacağım. Önceden kullanmış olduğum model Ender S1 Pro modeli. Açıkçası başlangıç seviyesi için güzel bir yazıcı olsa da çok fazla uğraştırıyor. Açıkçası çok yavaş. Bu sebepten dolayı ben de model yükseltmek istedim. Aynı zamanda yeni aldığım model renkli baskı alabildiğiniz bir yazıcı. Burada tek renk baskı alabiliyorsunuz. Bu da belirleyici bir sebep oluyor aslında. Tabii ki bu yazıcıyla da güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Burada görmüş olduğunuz figürlerin hepsi bu yazıcıdan baskı alındı ve boyandı. Eşimle beraber boyadık ve güzel ürünler ortaya çıktığını düşünüyorum. Ben açıkçası bu kanalda 3 boyutlu yazıcıyla alakalı içerikler üretmek istiyorum. Ama aynı zamanda e-ticaretle uğraştığım için bu yazıcıyla ufaktan da bir e-ticaret macerasına atılabiliriz. Şu anda zaten kendi mağazamıza bu yazıcıdan baskı alıp ürünler koymayı düşünüyorum. Bunların detaylarını ilerideki videolarda zaten detaylı şekilde anlatacağım. Aynı zamanda farklı bir mağaza açıp sadece 3 boyutlu olarak da işler yapabiliriz. Ama tabii ki bu tamamen arka planda bir iş benim için. Yani ilk amacım tabii ki hobi amaçlı devam etmek. Burada görmüş olduğunuz figürler gibi figürler yapmak, daha detaylı aslında işler yapmak, birazcık daha profesyonel işler yapmak istiyorum. YouTube kanalına başlamak istememdeki sebep de aslında bu serüveni sizinle paylaşmak, bu yazıcıyla edindiğim tecrübeleri size aktarmak, geçmişte uzun süre 3 boyutlu yazıcı kullanmış biri olarak çeşitli tecrübelerimi size aktarmak istiyorum. Umarım ki bu kanalda güzel videolar ortaya çıkartırız. Sizin de bu video hoşunuza gittiyse abone olarak beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda düşüncelerinizi de yorumlar kısmında okuyacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Çok fazla lafı uzatmayalım. Hemen kutu açılımına geçelim. Sonrasında zaten daha detaylı konuşacağız.
Evet.
Yazıcıyı kutudan çıkardım. Zaten hazır kurulu olarak geliyor. Bizim yapmamız gereken bir şey yok. Sadece bantlarını sökeceğim. İçindeki koruma süngerlerini alacağım. Ekranını bağlayacağım. Sonrasında AMS modülünü bağlayacağız. Sonrasında zaten yakından çekip size göstereceğim. İlk baskımızı da, deneme baskımızı da alacağız bugün. Kalibrasyonları yapıp. Umarım ki güzel olur, bir sorun çıkmaz.
Bu vidaları sökebileceğiniz şeyler zaten kutudan çıkıyor. Yani ayrıca sizde olmasına gerek yok. Bunları söküyorum. İçindeki AMS modülünü alacağız. AMS modülümüz. Aslında bir önceki P1S modeline göre burada ayrıca ısıtma özelliği var. Yani nem tutmasını engelliyor bu modül. Bu anlamda da bence çok iyi bir yükseltme olmuş P1S modeline göre. Bakalım, daha önce hiç kullanmadım ama kurulum yaptıktan sonra merak ediyorum ben de. Neler yaşayacağız hep beraber tecrübe edeceğiz. Bu içerideki koruma süngerlerini alıyorum. Zaten dediğim gibi yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Yani buradaki süngerleri almak. Burada da var yan tarafta. Sonrasında bunları kesiyorum. Eski yazıcının içinden çıkmıştı arkadaşlar. Senelerden beri kullanıyorum. Bu yazıcıda böyle bir şey çıkmadı. <laughs> Bu şekilde kafamızı kurtardık. Tabloyu koruyan AMS bunun üstündeydi. Bu plastiği sökeceğim. Bunu da çıkardım. Açıkçası şu süngerleri bildiğim kadarıyla şu anda almamamız gerekiyor. Tablo yukarı çıktıktan sonra bu da boşa çıkacak. Bu süngerleri ondan sonra alacağız. Bazıları böyle baktım, izledim. Koparıyordu bunları ama gerek yok. Tablo yukarı çıktıktan sonra onları da alacağız. Şu en arkada da bir vida var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ben açıkçası unutmuşum. Videoya baktım daha demin. Zaten bu arada kurulum videosu var. Bambu Lab'in kendini paylaştığı. Oradan siz de bakabilirsiniz. Ben de ilk zaten izlemiştim. Yani bir kere izleseniz bile aklınızda kalır. Bir de şunlar var. Kırmızıları aşağı çekiyoruz. Bu şekilde çıkıyor zaten. Büyük ihtimalle böyle çıkmıyordur da ben çıkardım bir şekilde. <laughs> P1S modelinde bu kadar büyük bir ekran yoktu. Burada dokunmatik bir ekranımız var ve daha detaylı. Bunu da hemen bağlantısını buradan yapıyoruz. Tamam, bunun düzü böyle. Bu şekilde içine sokuyoruz. Bastırdıktan sonra sola doğru itiyoruz. Bu kadar. Ben sizi sesle baş başa bırakmak istedim. Bu arada burada da nemlenmemesi için paketler var filamentlerin. Bunları da açacağız. Açıp da koyacağız buraya. Şunu da aldım. Şimdi bunun filamentin içinden geçtiği hortumları takalım. Takılı olan hortumu buraya geçiriyoruz. Şöyle çekip kontrol edebilirsiniz. Takıldıysa bir problem yok. Kutudan çıkan da şuradaki çıkışından AMS'nin girişine takılıyor.
Kasanın arkasında bir tane daha giriş var arkadaşlar. Onu da ikinci hortumu takıyoruz. O da aslında 5. olarak kullanabileceğimiz filamentin hortumu. Şöyle filament tutucu çıkıyor zaten içinden. Onu buraya takacağız. Şu görünen kısmını bu şekilde geçiriyoruz. Buraya zaten geçiyor. Sonra bunu da bu şekilde geçirdik. Buradaki hortumu da buraya geçirdik. Gördüğünüz gibi çıkmıyor. Bu şekilde buraya da başka bir, şöyle hatta göstereyim, filament takabilirsiniz. Buradan da bunun ucuna verdiğinizde direkt makineye gidiyor. Bu şekilde 5. filamentte kullanabiliyorsunuz. AMS modülümüz için burada bir kablo var. Burada zaten iki girişi var. Herhangi birine takabiliriz. Burada da aynı şekilde bunu da takıyoruz. Son olarak güç kablomuzu takıyoruz. Bu şekilde çalışmaya hazır. Hemen çalıştırıp ekrandan kurulumlarını yapalım. Şu anda başlattım. AMS'nin ışıkları da geldi. Ne oluyor lan? Buradan İngilizceyi seçiyoruz. Avrupa'yı seçtik. Wi-Fi'ye bağlamanı istiyor. Gerek yok. Bunu bir geçelim. Bunları kabul edelim. Bunu da geçelim. Hemen kuruluma başlatalım. Yaklaşık yarım saatlik bir kurulum süresi var. Yani 26 dakika hatta burada yazıyormuş. Bakalım neler olacak. Bu şekilde süngerleri alıyorum. Gördüğünüz gibi çıktı. Şunu da alalım. Başka bir şey kalmadı. Ekranımız bu şekilde. Daha Wi-Fi'ye bağlamadım. Menümüzü de açıkçası ilk defa bakacağım. Daha bir bilgim yok. Bu şekilde nozul ve ekstrüder sıcaklığını gösteriyor. Tabla sıcaklığını gösteriyor. Buradan filamentin nem oranını gösteriyor. Ben bu arada çok eski bir filament taktım. Yani az bir şey kalmıştı mavinin. Şu anda %41 gösteriyor. Burada internet ayarlarımız var. Burada da asistan var. Bir test baskısı alalım. Yani şu an yapmamız gereken başka bir şey yok. Yine bench basacağım. Test etmek amacıyla. Hemen bench'i seçelim. Buradan next dedim. Print dedim. Evet bakalım. Sonuca hep beraber bakacağız. Karşılaştığım bir sorundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şuradan filament geçemiyordu. Fark ettim ki boruyu çok fazla ittirmemişim hortumu. O yüzden burada takılı kalıyordu. Şu anda ittirdim. Tekrardan başlattım baskıyı. Bakalım çözülecek mi? Şu an çok rahat şekilde aldı filamenti. Arkadan da zaten hortumun içinde görebiliyorum. Şu anda bir problem yok. Daha demin alamıyordu. Birkaç kere denedi. Sonra hata verdi zaten. Test baskısını başlattım arkadaşlar. Hatta 7 dakika gibi bir süre kaldı. Ufak bir sorunla karşılaşmıştık. Onu zaten gösterdim. Filamentin borusunu tam ittirmediğim için filamenti çekememişti. Ve zaten hata olarak da ekranda çıktı. Ama şu anda masa çok fazla sallanıyor. Yani bu kadar sallanacağını zaten düşünüyordum. Ama bu kadar hızlı çalışacağını gerçekten düşünmüyordum. Olağanüstü bir hızla çalışıyor benim için. Özellikle şu yazıcıdan buna geçtikten sonra roket gibi çalışıyor diyebilirim. Yani bu sallanma tabii ki baskıyı etkileyebilir. Bunu anlıyorum. Ama en zor şartlarda neler yapabileceğini de görmüş olacağız bu şekilde.
Ben tabii ki bunu burada kullanmayacağım. Normalde bunu buraya almayı düşünmüştüm. İki tane ayak olduğu için hiç değilse birazcık daha sallanmayı keser gibi düşündüm. Ama artık onu da düşünmüyorum. Yani direkt yere alacağım. Çünkü burada bile sallanacak potansiyelde şu anda. Yazıcı gerçekten beklentimin çok üstünde. Yani baktığımızda hız olarak bence mükemmele yakın. Benim için çok çok fazla yeterli. Özellikle bir bench'i burada en az 1 saat, 1 saat 20 dakikada alabiliyorsunuz. Burada şu anda 20 dakikada sadece. Yani 1 saat fark var arada. Alabildik baskısını. İnşallah alacağız. Bu şekilde ben güzel bir tercih yaptığımı düşünüyorum. Bu yazıcıyı neden tercih ettim aslında ona değinmek istiyorum. Kapalı kasa bir yazıcı almak istiyordum. Eğer siz hobi amaçlı bir şeyler yapacaksanız, sadece PLA baskı almak istiyorsanız açıkçası A1'i tercih edebilirsiniz. Ben de ilk başta bu şekilde düşünüyordum. Aslında A1 almak için yola çıktım. Tek sebebi de renkli bir baskı almaktı. Aslında birazcık daha hızlı bir makineye geçmekti. Ama sonrasında düşündüm. Ben zaten başlangıç seviyesini artık aştığımı düşünüyorum kendimce. Bu anlamda A1'in de ileride bana yetersiz geleceğini düşündüm ve fikrimi P1S'ten yana değiştirdim. Ama araştırma yaptığımda P2S'in yeni çıktığını gördüm ve P2S'te daha da güzel yenilikler olduğunu gördüm. Bu anlamda P2S'e kendimi attırdım. Yani bir anda A1'den P2S'e gelmiş olduk. Farkındayım, arada çok fazla bir fark var ama zaten dediğim gibi iş odaklı baktığım için de mühendislik filamentlerin de baskısını alabilmek benim için önemliydi. Bu anlamda P2S cihazını tercih ettim. En önemlisi AMS 2 Pro ile geliyor bu model. Filament kurutma özelliğinin de bizim için faydalı olacağını düşündüm. Bu şekilde bir tercih yaptım. Doğru mu yaptım? Yanlış mı yaptım? Bunu ileride hep beraber göreceğiz. Tabii ki yeni çıkan bir model olduğu için kronik sorunları da olabilir ama markanın çok fazla arkasında durduğunu biliyorum. Yazıcılarının o anlamda sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Şu anda bu arada takmış olduğum filament yaklaşık bir senelik. Yani bir senelik sonu kalmış durumda. O şekilde bir baskı göreceğiz. Bunu da söylemiş olayım. Hatta %40'a yakın nem oranı gösterdi makine. Yani en zor şartlarda ne yapabildiğini göreceğiz hep beraber. Bakalım bundan sonraki süreçlerde bizi neler bekliyor. En önemlisi tabii ki ticarete dökebilecek miyiz işi? Zaten şu anda bir halihazırda yapmış olduğumuz e-ticaret mağazamız var. Onu geliştirip belki de ek bir mağaza açıp neler yapacağız hep beraber göreceğiz.
Baskı bitti. Toplam 24 dakika sürmüş ve 12 gram filament harcamış. Şu şekilde hemen alalım. Hatta şöyle ışıkta çekersem daha iyi anlaşılacak. Yani herhangi bir sorun gözükmüyor. Sadece şurada birazcık bir katman izi var. İpliklenme yok. Dediğim gibi kullandığım filament bir senelik filament arkadaşlar. Yani bu filament bitti. Bunu da çok az kaldığı için takıp da hiçbir figüre kullanmadım. Yani bitmeye yakın olduğu için. Uzun süredir de kullanmıyorum yani açık bir şekilde duruyor. Ona rağmen böyle bir performans aldık. Bence gayet yeterli. Yani hiçbir problem yok. Sallanmasından dolayı da olabilir bu arada bu. Yani aslında en zor şartlarda performansını görmüş olduk. Bence gayet yeterli. Evet, videonun yavaştan sonuna geliyoruz. Bunlar da bizim aslında 2 senelik süreçte yapmış olduğumuz bu makineyle figürler. Bundan öncesi de ben zaten 3 boyutlu yazıcı kullanıyordum ama eşimle beraber pazar günleri, cumartesi pazar günleri oturup yaptığımız figürler bu şekilde gayet güzel hepsi. Kendi boyadığımız figürler. Hepsi boya bu arada. Mesela sadece şu boya değil. Ahşap filamentle basmıştım. Bu şekilde clicker'lar bu ara çok meşhur biliyorsunuz ki. Bu şekilde bir figür basmıştım. Böyle yılbaşına özel son yaptığımız şeyler.
Beklentimin üstünde bir performansla baskımız bitti. Zaten yakından da gösterdim. Yani ben gayet memnunum. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Tabii ki uzun vadede bakmak lazım olaya. Uzun vadede neler yaşayacağız? Bunların tecrübelerini size bu kanalda göstermeye çalışacağım. Benim için en büyük tecrübe bu yazıcıda aslında renkli baskı olacak. Daha önce hiç renkli baskı almadım. Ne kadar atık bıraktığının farkındayım. Ama bunun geçerli bir sebep olduğunu düşünmüyorum renkli yazıcı almak için. Bunların detaylarını zaten konuşacağız. Bu videoda hiç kimseyi sıkmak istemiyorum. Neden renkli yazıcı almalıyızı anlatacağım. Çoğu kişi neden almamalıyız diye konuşuyor ama ben neden almalıyız diye konuşacağım. Olumlu taraflarına bakacağız. Tabii ki olumsuz taraflarını da değerlendireceğiz. Bu şekilde dediğim gibi benim için en büyük tecrübe bu olacak. Bunu da sizle gerçekleştireceğiz. Umarım ki bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir yanlışım, bir kusurum varsa şimdiden affola. Bir sonraki videoda ne olacağını hiç bilmiyorum. Açıkçası şu an kanalın ismi bile belli değil. Sadece video çekiyorum. Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. Siz bana destek olmak için kanala abone olup beğeni tuşuna basabilirsiniz. Aynı zamanda fikirlerinizi de yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.